Herkese merhaba, YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gündemle alakalı e, önemli gelişmeler var. Bunlardan bahsedeceğiz. Transfer gelişmesi, teknik direktör konusu, e, Ali Koç e, ve Emre Belözoğlu görüşmesi. Bunlarla ilgili ufak tefek aldığımız bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini açarak, abone olarak iki tıkla destek olmanız bizim için önemli ve kıymetli arkadaşlar. Şimdi çok söyleyen oluyor. Abi işte e, her gün video at diyen de oluyor. E, çoğunlukla her gün video at diyen oluyor. Ama arkadaşlar siz de video seçiyorsunuz. Kusura bakmayın. Yani e, benim gündemle alakalı yaptığım haberleri her gün paylaştığım zaman da aynı e, yoğunlukta izlemiyorsunuz. O yüzden ben de iki günde bir hani e, bilgileri topladıkça sizlerle paylaşmaya çabalıyorum. Çünkü gündemde örnek veriyorum ilginizi çekmeyen bir e, <laughs> video olduğu zaman, örnek veriyorum teknik direktör konusuyla ilgili çok fazla izlemiyorsunuz ve destek olmuyorsunuz. O yüzden de her gün video atmanın bir mantığı kalmıyor. Her gün video istiyorsanız daha fazla destek olmanızı bekliyorum ki her gün gelişmeleri sizlerle paylaşayım arkadaşlar. E, bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra da geçelim şimdi e, gündemle alakalı önemli iki transfer gelişmesi var. E, transfer iddiası var daha doğrusu. Bir tanesi Ever Banega. E, Banega'yı biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce işte Sevilla, Valencia gibi. Valencia'da parlamış, sonra Sevilla'da oynamış. Şu an yanılmıyorsam e, Al-Shabaab'da oynuyordu yanılmıyorsam. <clears throat> Yani Arabistan'da oynuyor. Bu sene e, yedi gol sekiz asist gibi bir performansı var. E, otuz küsür maçta ligde. Yani yarısında gol katkısı var. otuz maçın on beşinde mesela gol katkısı sunmuş bir e, sekiz numaradan bahsediyoruz. Futbola kariyerine on numara olarak başlamış. Daha sonra sekiz buçuk, daha sonra sekize evrilmiş. Tıpkı Sosa gibi. Onun da kariyeri daha bu şekilde on numaradan daha sekiz buçuk, sonra sekiz, belki sonra yine son iki senesinde belki Regista olur. Çünkü Regista'da oynamışlığı var Banega'nın ve Sosa daha mesela hücumcu bir oyuncuydu gençlik yıllarında. Banega biraz daha oyunu okuyan, oyunu yönlendiren, futbolcuları besleyen bir oyuncuydu. Bu Valencia'da da Sevilla kariyerinde de bu şekildeydi. Önemli bir oyuncu, çok kaliteli bir oyuncu her şeyden önce. Yani Biglia ile mesela ilgileneceğimize, Sosa ile vesaire ilgileneceğimize Banega çok daha doğru isim olur. Çünkü otuz iki yaşında, otuz beş falan değil, Sosa gibi, Biglia gibi otuz altı değil. Hem de onlar gibi, yani özellikle Sosa gibi değil, daha profesyonel yaşamaya çalışan bir oyuncu. Her ne kadar Güney Amerikalılar biraz daha savruk olsa da e, özellikle Ever Banega daha e, Arabistan'da bile fizik olarak kendini salmamış bir oyuncudan bahsediyoruz. E, ki buraya gelirse de kalitesiyle çok büyük fark yaratacaktır. Buna da eminim. <clears throat> Şimdi duyduklarımı söyleyeyim arkadaşlar. E, önerilme durumu var. Yani şöyle söyleyeyim. E, menajerinin e, kulüplere, Türk kulüplerine Ve hatta İspanya'daki iki kulübe önermiş oyuncuyu. Bir tanesi Real Betis, bir tanesi de Getafe'ydi yanılmıyorsam. Real Betis ve Getafe dışında Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon bunların hepsine de menajeri önermiş oyuncusunu. Ee, buradan şu mantık çıkıyor. Şunu e, özellikle anlayabiliyorum. Oyuncu tarafıyla henüz görüşmedim ama yani bir temasımı kuramadım maalesef. Ama e, özellikle oyuncu tarafının ayrılmak istediği, Arabistan'da kalmak istemediği e, kanısı çıkıyor. Menajeri kulüp buldum dediğine göre, menajeri kulüp aradığına göre veya kulübü e, maaş konusunda oradan tasarruf edip belki başka bir transfer yapacak. Çünkü e, Banega'nın kemiksiz beş milyon euro maaşı var arkadaşlar kulübünde ve iki yıl daha kontratı var. O yüzden e, bu transferin çok olası ihtimaller dahilinde olacağını düşünmüyorum. Bu benim e, izlenimim, öngörüm. Aldığım ufak tefek bilgilerden bunu paylaşmış olayım. Ha, olursa veya istenilen şartlarda bir e, önerme olursa Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe bunu mutlaka değerlendirecektir. Galatasaray'ın iki sene önce gündeminde olan bir isimdi. Zaman zaman Fenerbahçe'ye de yazılıyordu. Galatasaray'a da önerilmiş. Bizim kesinlikle Banega'yı Galatasaray'a kaptırmamamız gerekiyor. Bu bir. Özellikle ben olsam Sosa'yı da Gustavo'yu da gönderirim. Ee, yani Ozan satılacak mı bilmiyorum ama mesela Ozan kalırsa e, Ozan Banega ikilisi mükemmel bir ikili olur. E, hem orta dinamizm olarak Ozan oraları toparlar hem de ileride hücum hücumda etkinlik, topu daha etkin kullanma olarak da Banega Türkiye Ligi'nde çok ciddi fark yaratır. Yani çok büyük bir markadır Ever Banega. Gelirse Türkiye'ye çok başka şeyler konuşuruz. Gelme ihtimalinin ben çok düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, maaşı çok iyi ve kontratı var. Muhtemelen yüksek maaş isteyecektir menajerler. Önerdi Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a örnek veriyorum ama Fenerbahçe dese ki ilgileniyoruz diye diyecekler ki oyuncumun talebi şu şu şu, mesela örnek veriyorum dört milyon euro yıllık maaş. Eğer zaten Avrupa diye işte iki iki buçuk milyona da razıysa Banega zaten Fenerbahçe çok ciddi ilgilenir. Menajeri de önermiş. Şu an Fenerbahçe'nin masasında Banega'nın ismi var. Onu net olarak belirteyim. Ama ben zor olduğunu düşünüyorum. Çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Banega konusunu bu şekilde paylaşmış olayım dostlar. Bir diğer konu Xherdan Shaqiri konusu. Shaqiri'yi biliyorsunuz ben geçen sene de çok yazdım. Shaqiri ile geçen sene de Fenerbahçe ilgilendi. Özellikle kiralamak istedi. Op- opsiyonlu kiralamak istedi. Ee, ve bununla ilgili artık son günlere kadar Shaqiri konusu hala vardı. Fenerbahçe'nin e, ilgisinde vardı. İlgileniliyordu. Temas vardı. Ancak e, son haftalarda verilen bir karar oldu ve Liverpool'da bir sene daha devam etmesi kararı alındı. Shaqiri'nin de e, özellikle oynamak istemesi dolayısıyla gönderilmek isteniyordu ama bir şekilde herhalde oyuncuyu ikna ettiler ve bu sezonda Shaqiri kalmış oldu. Ancak artık Shaqiri hem Liverpool Shaqiri'ni göndermek istiyor, hem oradan ufak bir gelir elde etmek istiyor, maaşından kurtulmak istiyor, hem de e, Shaqiri ayrılmak istiyor. Çünkü geçen sene de düzenli forma sözü, düzenli forma bulmak için ayrılmak istiyordu. Bu sene de çok forma şansı bulamadı. O yüzden Shaqiri artık Bir alt segment, orta seviye takımlar, e, takımlarda veya belki mümkün olursa Türkiye'de ikna edilebilirse Türkiye'de Fenerbahçe gibi şampiyonluğa oynayan takımlarda forma giymek, yani düzenli forma giymek istiyor. Şöyle bir durum söz konusu, menajeri Shaqiri'yi getirebilirim diye Fenerbahçe'ye geliyor. Fenerbahçe'ye haber yolluyor. Fenerbahçe de bunun durumunu soruyor. Nedir ne değildir, şartlar nedir? Tamam, oyuncun, oyuncuyu sen ikna edebilirsin. Biz de oyuncuyla pazarlık aşamasına geçebiliriz. Ama önce kulübü ne düşünüyor? Kulübü ne istiyor? E, kulübünün söylediği bon, öncelikli bonservisiyle satmak istiyorlar Shaqiri'yi. Yani kiralama opsiyonu en son opsiyon. Bonservisiyle satamazsa kiralayacak. Veya işte hiç bonservisle bir teklif gelmezse, bütün teklifler kiralık gelirse o zaman opsiyonlu kiralık veya kiralık verecek. Burada e, kritik konu Liverpool'un bakış açısı. Ben Shaqiri'nin e, ikna edilebilme konusunda e, zor bir isim ama çok da zor değil. Onu da belirteyim. E, ikna edilebilme konusunda ben e, önce kulübün daha zor, ikna edilmesinin daha zor olduğunu düşünüyorum. Liverpool'u ikna etmek daha zor. Ama e, gelişmeler olabilir. Fenerbahçe'nin masasında olan bir isim. Onu da belirtelim. Yani menajerlerin önerdiği haberi doğru. Tıpkı Banega gibi Shaqiri de Fenerbahçe'ye önerilen bir isim. Şunu net olarak belirteyim. Ben bir isim biliyorsunuz, bir isim yazdım. Transfer dönemi başlamadan önce Aleksandar Mitrovic, Türkiye'de yirmi iki Nisan tarihli. Türkiye'de ilk bu haberi veren benim. Ee, daha sonra her yerde şimdi yazılıyor, çiziliyor. Bütün gazeteler, medyalar Mitrovic'i yazıyor. Hatta Fenerbahçe'nin ilgilendiğini, sıcak olduğunu görüşmelerin, Mitrovic'in gelmeye sıcak baktığı vesaire görüşülüyor. Söyleniliyor, yazılıyor, çiziliyor. Ee, yine bu kanaldan günler öncesinde doğru bilgileri almaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Öncelikle şunu belirteyim. Fenerbahçe bu sene transferi erken bitirmek istiyor. Bu yönde bir e, duyum aldı. Yani Fenerbahçe muhtemelen Haziran'ın sonuna kadar transferlerin yüzde seksen yüzde doksanını tamamlamış olacak. Birkaç transfer, belki bir iki transfer Avrupa Şampiyonası'ndan sonraya kalabilir. Avrupa Şampiyonası sonrası da Avrupa Şampiyonası da on bir Temmuz'da bitiyor. Ondan sonraya kalabilir ama muhtemelen kadronun yüzde doksanı Temmuz'un Temmuz'un başına kadar bile değil ya, Haziran'ın son haftasına kadar muhtemelen netleşmiş olacak. Bu <clears throat> önemli bilgiyi de vermiş olalım. Mitrovic konusunda beni bekleyin. Ben size önemli haberler vereceğim. Araştırma halindeyim. Mitrovic zor bir transfer. Dediğim gibi çok zor bir transfer ama imkansız değil. Ki temaslar çok önce, ben bu haberi ilk verdiğimde de biliyorsunuz söylemiştim. Çok önemli bir İngiliz menajer, çok önemli transferleri çözen İngiliz menajerle Fenerbahçe temas halinde diye. Ee, bunun da şimdi yavaş yavaş meyvesi haber olarak gelmeye başlıyor. Bütün medyada yazılıyor işte Aleksandar Mitrovic Türkiye'ye yakın, Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak vesaire diye. Ama hala yani bitmiş bir şey yok, anlaşma vesaire kesinlikle yok. Çok zor bir transfer. Fenerbahçe görüşme halinde. İnşallah olur. Olursa on sene forvet düşünmeyiz. O kadar da net söylüyorum. Şimdi bu konuları da paylaştık. Gelelim teknik direktör meselesine.
Şimdi sevgili Sercan Hamzaoğlu, e, Sercan Hamzaoğlu'nu çok da severim. Yani e, çok Fenerbahçeli, gerçekten iyi bir Fenerbahçeli olduğunu düşünürüm. Bunu da e, kendisi de bilir. Kendisi de beni Twitter'dan takip eder aynı zamanda. Sercan Hamzaoğlu Sözcü'nün Fenerbahçe muhabiridir. E, dün bir tweet attı. Emre Belözoğlu işte takım arkadaşlarının birkaç takım arkadaşıyla birlikte Ali Koç'la görüşmek üzere tesislere geldi diye. Ve şu işte şu an görüşme halindeler diye bir tweet attı. Şimdi bu görüşmeden, bu tweetten ne anlaşılır? Emre Belözoğlu hani üç dört futbolcuyu da yanına almış. Başkanla bir konu görüşüyor. Ne görüşüyor? Muhtemelen takımda kalması konusunda futbolcular da ona destek çıkacak falan. Birçok kişi de bunu yazdı, çizdi. Veya hiçbir şey olmasa dahi benim yazdığım mesela şuydu. Ben dedim ki böyle bir şey olamaz. Saçma bu. Yani liyakat diyorsa başkan, bunu yapıyorsa biz bitmişiz dedim. Çünkü e, başkan bir görüşmeye e, giriyorsa arkadaşlar, yani şunu belirteyim. Başkan Emre Belözoğlu ile görüşme yapacaksa e, buna teknik direktör e, konusuyla görüşme yapacaksa veya sportif direktör konusuyla görüşme yapacaksa buna futbolcular girmez, giremez. Liyakat düzeninde bu yoktur. Bu teknik direktörü, <clears throat> teknik direktörün bakış açısını sıfırlamaktır. Yani bu olmaması gereken bir şey. Ben de bunu yazdım. Daha sonra işte neden bu kadar tepki vermediniz, yerdiniz anlamış değilim. Futbolcularla işte Emre'nin ayrı odası var. Futbolcular sonradan geldi. İşte Emre daha önce gelmişti. E, o yüzden bunu işte ayrı ayrı görüşecekler falan. E, tamam da bunu başta niye söylemedin o zaman? Sevgili Sercan Hamzaoğlu. Başta söylesen zaten bunda hiçbir sorun yok ki. Senin attığın tweet yanlış. Ve o da yetmezmiş gibi işte yanlış yazdığını biz doğru okuduk diye ondan sonra işte bizi suçluyor. Art niyetli insanlar var falan diye böyle. Ben o art niyet kelimesini üstüme almıyorum da zaten. Yani biz yanlış, sen yanlış yazdığını biz doğru okuduk diye biz mi suçlu olduk yani? Hiç gerek yok böyle yanlış, ya böyle e, camiaya mal olmuş önemli Fenerbahçeli isimlerin Sercan Hamzaoğlu gibi, Yağız Sabuncuoğlu gibi bir haberi yazacakken on kere düşünmesi gerekiyor. Ona tavsiyem gerçekten bir daha dikkat etmesi. Çünkü camiaya ma- mal olan isimlersiniz siz. Camianın dikkate aldığı, önem verdiği isimlersiniz. Ve Fenerbahçeli olduğunuzdan hiçbir şüphemiz yok zaten. Ama sizin e, ne kadar iyi Fenerbahçeli olduğunuzu da biliyoruz. Sizin hani bir haber verirken o on kere o cümleyi okuyup öyle vermeniz gerekiyor. Yani yazdığınız bir yanlış cümle taraftarda kaosa sürükleyebilir. Zaten biz her, her türlü kaosa girmeye müsait bir takımız. O yüzden bunlara dikkat edelim. Lütfen dikkat edelim. Ee, şimdi şu konuya da değineyim. Teknik direktör konusu. Emre Belözoğlu dün görüşmüş Ali Koç'la. Ne görüştü, ne bitti vesaire kimse bilmiyor şu an. Onu da net olarak aktarayım. Emre Belözoğlu muhtemelen oyuncuların durumuyla ilgili, kendi durumuyla ilgili belki ufak bir konuşma olmuştur. Ee, belki Ali Koç bir teklifte bulunmuştur. Onu da belirtebiliriz. Ben e, geçen basın toplantısında Ali Koç'ta söylediğim bir söz var. Hala aynı şeyi söylüyorum. Ali Koç'un Emre Belözoğlu'nu o basın toplantısında açıklamaması benim kafamda soru işareti yarattı. Acaba yabancı hoca mı diye biraz araştırdım. Yabancı hocalarla da görüşme söz konusu arkadaşlar. Birkaç hocayla temas varmış. Bunu da belirteyim.
Ee, ama Emre Belözoğlu da hala masada, yani düşünülen isimler içerisinde. Kendi kişisel görüşüm şu: Emre Belözoğlu'nu e, kariyerinin bu kadar başında, teknik direktör kariyerinin bu kadar başında, e, bu kadar camia için önemli bir ismi, böyle bir kritik bir dönemde üç senelik başarısızlıktan sonra, toplam sekiz senelik başarısızlıktan sonra e, riske atmak, sezonu al sen yönet demek en büyük Emre'ye yapılacak kötülüktür bence. Yani ben Emre'nin teknik direktör olarak kalmasını istemiyorum. Neden istemiyorum? Çünkü Emre'ye yazık olacak. Emre camiada o kredisini tüketecek durduk yere. Hiçe, hiç yere, boş yere. Çünkü Emre tecrübesiz olması dolayısıyla bir sezonu kaldırabilecek e, durumda değil. Biz de en ufak mağlubiyette kaosa sürüklenecek bir camiayız. Önce bir kendimizi bilelim. Artık bir de çok fazla böyle Türk hocalar, yabancı hoca onun yardımcısı, Türk hoca onun yardımcısı, yok altyapı direktörü. Habire bizde böyle yardımcı hocalar devreye girdi. <clears throat> Giderek hocalarda kalitesizleştik. O yüzden sonra taraftar diyor ki tartışılmayacak yabancı hoca. Bunu yapın. Ondan sonra zaten siz sorumluluğu üstünüzden atmış olursunuz. Adam der ki ya başkan, örnek veriyorum Lucien Favre'yi getirdi. Başkan işte e, Arsene Wenger'i getirdi. Başkan daha ne yapsın? Bunu yapmanız lazım. Ama işte Emre kalsın, Emre'nin yanına İsmail Kartal gelsin. Bakın arkadaşlar, buradan uyarıyorum. Buradan bütün taraftarımızı uyarıyorum. Emre kalsın, yanına İsmail Kartal gelsin. Emre kalsın, yanına yabancı bir hoca gelsin. Yardımcı hoca. Bu düşünceler, yine ben paranoyak bir adam olduğum için her zaman kötü kötü senaryoyu düşünüyorum önce. Önce kötü kötü de ne olacak? Eğer kötü bir senaryoda kadroya kim kuruyor? Yabancı hoca mı kuruyor, Emre mi kuruyor? Kadroya Emre karışıyor mu? Kadroyu nasıl kuruyorlar? Yabancı hoca Emre'yi işine mi karıştırmıyor? Hep böyle bir kaos olacak. Yabancı hoca gitse, yardımcı antrenör gitse, istifa etse Emre mi işte onu istemedi? Galibiyet aldık işte takım kötü giderken işte Emre suçu yabancı hocaya attı, onu gönderdi. Bunlar konuşulacak arkadaşlar bizde. Bizim camiamızda bu polemikler bitmez. O yüzden bu polemiklere mahal vermeyecek bir hareket yapman gerekir. Ya e, tamamen yabancı hocalara bırakacaksın. Tamamen kaliteli. Örnek veriyorum Arsene Wenger. Örnek veriyorum işte Joachim Löw. Örnek veriyorum işte e, Rebrov, Sergi Rebrov. Rebrov konusuna da geleceğim. Kısaca bilgilendireceğim. E, bu adama diyeceksin ki babacım ekibinle gel, komple ekibini kur. Bu Volkan Demirel'dir, ıvırdır hepsi gidecek. Komple adam ekibiyle gelecek ve başkan sadece ondan hesap soracak. Taraftar da e, mesuliyeti ona bırakacak. Taraftar diyecek ki Rebrov ve ekibi suçsuz, başarısız olduğu zaman.
Diğer türlü örnek veriyorum işte Lucescu geldi yanına Emre geldi yardımcı olarak veya işte Löw geldi yanına Emre geldi. Bu sefer diyecekler ki işte bu zaten başarılı olsan bu zaten Löw'ün başarısıydı. Başarısız olsan Emre kadroya mı karışıyor? Emre Löw'le anlaşamıyor da bu takıma mı yansıyor? Emre Türk oyuncuları işte bilmem ne yaptı da gaza getirdi de o yüzden Löw'le anlaşamıyorlar da bu performansa mı yansıyor? Türk oyuncular Löw'ü istemiyor, Emre'yle mi devam ediyor? Bunlara gerek yok. Bu tarz böyle polemikler bizde çok olacak. O yüzden hiç topa gidin. Ne Emre tamamen kalsın, ne birinin yardımcısı olsun, ne yanına bir yabancı teknik direktör verilsin. Yani ya e, eğer çok iyi bir hoca getiremiyorsanız Löw gibi, işte Arsene Wenger gibi, en kötü Rebrov gibi, Rebrov'u da anlatacağım biraz. O da başarılı bir teknik direktör bence. Bizi toparlayabilecek bir teknik direktör. Ee, öyle bir adam gelmeyecekse, örnek veriyorum Bruno Labbadia falan böyle abuk subuk hocalar gelecekse, konuşulacaksa, onu getireceksen hiç getirme. Emre'ye de ki Emre ile üç sene devam ediyoruz ama başarısızlık halinde de devam edeceğiz. Emre ile biz bir proje oturtmaya, e, gelecek yılları kazanmaya çalışıyoruz diye başkan bunu çıkıp anlatacak. Ya da hiç Emre'yi riske atmayacak. Emre'yi biz üç dört sene başka takımlarda piştikten sonra getireceğiz ve e, kredisine kredi katarak efsanemiz olarak kariyerine devam edecek. Bunları herkes iyi düşünsün. Benim tavsiyem bu. Ben herkes gibi kendi düşüncemi söylüyorum. Benim yönetime tavsiyem budur. Herkesin düşüncesi kendini bağlar. Kimse de kimseyi, kendi düşüncesini kimseye dikte etmek, inandırmak zorunda değil. O yüzden ben kendi fikrimi söylüyorum. Herkes de kendi fikrini videonun altına yorum olarak bekliyorum dostlar. Şimdi Rebrov konusu var. Rebrov A E K ile görüşüyordu. Rebrov arkadaşlar Ferencvaros takımı, Macaristan takımından e, yaklaşık iki milyon euro para alıyormuş. iki milyona yakın bir maaşı var. Rebrov bunu bırakıyor, maaşını bırakıyor ve orada misyonunu tamamladığını düşünüyor. Çünkü Rebrov e, arkadaşlar kısaca bahsedeyim. Rebrov elli yaşının altında bir teknik direktör ve elli yaşının altında en çok şampiyon olan ikinci teknik direktör dünyada. E, Rebrov yedi senelik teknik direktör kariyerinde beş sene şampiyon olmuş, iki sene ikinci olmuş bir teknik direktör. Ve bunu Dinamo Kiev ile yapmış. Ukrayna Ligi'nde bizim elendiğimiz Beşiktaş'ın altı falan yediği Shakhtar, Dinamo Kiev gibi takımların, Dnipro gibi takımların olduğu Ukrayna Ligi'nde üç senede iki kere şampiyon olmuş, bir kere birinci olmuş. Shakhtar hegemonyasını yıkmış iki bin on dört iki bin on yedi arasında. E, ve üç senede iki şampiyonluk bir ikincilikten sonra Arabistan'a gidiyor. Yanılmıyorsam işte El Nasır öyle bir takıma gidiyor. El Hilal öyle bir takıma gidiyor. Yani Araplardan biliyorsunuz işte. Öyle bir takıma gidiyor. Bir sene e, çalıştırıyor ve üçüncü oluyor. Tek belki de kariyerindeki başarısız durumu odur. Daha sonra Ferencvaros Macaristan takımıyla e, üç yıllık kontrat imzalıyor. Ve şunu belirteyim. Ferencvaros'ta e, tarihinde galiba üç şampiyonluğu var. Ferencvaros'un. iki şampiyonluğu mu üç şampiyonluğu mu? Ve Rebrov gelmeden önce özellikle baktım. Son sekiz senede bir şampiyonluğu var Ferencvaros'un. Ee, ve Rebrov bu takımı alıyor. üç sene üst üste şampiyon oluyor. Ve Şampiyonlar Ligi'nde gruptan falan çıkartıyor. Şey gruplara kaldırıyor. Daha sonra Dinamo Kiev'i gruplardan çıkartıyor kariyerinde daha önce. E, yedi senede sekiz kupa almış Rebrov. Bence tam bir winner hoca.
yedi senede beş kere lig şampiyonu olmuş, iki kere ikinci olmuş ve ligleri, yani aldığı takıma ambargo koymuş. Çok hücumcu oynatmadığı söyleniliyor. Özellikle takip edeceğim, araştıracağım. Daha e, orta alanda, daha pasa dayalı, daha sabırlı oyun oynattığı söyleniyor. Ancak bunu anlıyoruz ki çok iyi yapıyor. Çünkü Rebrov e, gol ortalaması arkadaşlar iki nokta sıfır beş, gol yeme ortalaması sıfır nokta doksan. Yani her maç iki golden fazla, iki gol atıyor, bir gol bile yemiyor, daha az yiyor. Ve işin ilginç yanı şu, Rebrov <clears throat> yedi sezonda yönettiği takımlarda iç sahada, yani kendi sahalarında sadece e, kaçtı? E, beş mağlubiyet görmüş. Evet, beş mağlubiyet görmüş. Toplamsa yedi sezonda ligde, lig performansından bahsediyorum. yedi sezon yönettiği takımlarda ligde toplam on yedi mağlubiyet almış. Yani yedi senede on yedi mağlubiyet. Her sene iki mağlubiyet almış neredeyse. Tabii iki buçuk mağlubiyet almış her sene. Yani düşünün Fenerbahçe'yi bu sene iki mağlubiyetle ligi kapattığını düşünün. Sıralaması ne olacaktı? Muhtemelen bir olacaktı. Ve gerçekten e, kariyerinde kırk, kırk altı mağlubiyeti var. üç yüz sekiz maçta kırk altı mağlubiyeti var. iki yüz galibiyeti var yanılmıyorsam. E, kırk altı mağlubiyetin de on yedisi ligde, otuz biri kupa maçlarında. Ve onlar da çoğunlukla Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi gibi takımlar kupalarda forma e, tak-, takımını temsil ettiği için ve gruplara kaldırdığı gruplarda da başarılı oldu. Önemli bir hoca bence. Winner özelliği olan bir hoca. Savunma oynatıyorsa da böyle savunmaya can kurban. yedi senede beş şampiyonluk alıyorsan e, ve hep iç sahada kolay kolay yenilmiyorsan, neredeyse iç sahada bir mağlubiyet bile almıyorsan, sezon ortalamasından bahsediyorum, sen başarılı hocasındır. Ve Rebrov bence e, öyle diğer uç hocalar gibi çok büyük bütçeler istemez. E, kendi ekibiyle birlikte geldiği zaman da çok büyük bir maaş yükü olmaz Rebrov'un. E, ve Türkiye'yi bilen, Fenerbahçe'de oynamış e, bir oyuncu, Türkiye'yi bilen kelimesinden nefret etmekle beraber az önce söyledim. E, Fenerbahçe'de oynamış bir oyuncu, futbolun genetiğini bilen, Avrupa Kupalarında Ferencvaros, Dinamo Kiev gibi takımlarla başarılı olmuş ve bizde de olabileceğini sinyallerini veriyor. Bu geçmişi referanstır. E, dolayısıyla mesela Cocu'yla kıyaslayanlar var. Cocu'nun P S V dışında bir macerası yoktu bize gelmeden önce ve P S V'de e, bu kadar başarılı değildi. Yani yanılmıyorsam P S V'de dört senede e, bir iki şampiyonluğu, iki tane üçüncülüğü vardı. İşte iki, bir ikincilik, bir üçüncülüğü vardı. E, Cocu'nun ve başka bir macerası yoktu. Adam Dinamo Kiev'de Beşiktaş'ın Beşiktaş'a altı atan Dinamo Kiev'i e, Shakhtar Donetsk gibi bir dominantın olduğu ligde üç senede iki sene şampiyon yapmış. Ferencvaros gibi Macaristan'da adını bilmediğimiz ama Attila Szalai geldiğinde e, ağzımızın suyu aktı, Attila Szalai'yi kim bulmuş dediğimiz Macaristan'da e, Ferencvaros kimse adını bilmezken Ferencvaros takımını, Varoş mu nasıl okunuyor artık bilmiyorsam, e, Var, Ferencvaros diyorum ben ona. E, o takımı e, Son kariyeri toplam tarihinde üç kere şampiyon olmuş. Son sekiz senede de bir kere şampiyon olmuş takımı üç sene üst üste şampiyon yapıp Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalıp gruplarda neredeyse çıkıyorlardı. Ee, bu hale getiren bir hocadan bahsediyoruz. O yüzden olursa ben sevinirim. Onu da belirteyim. Ee, yeni gelişmeler oldukça paylaşacağım arkadaşlar. Teknik direktör gelişmesi, birçok gelişme, e, yeni gelişme olabilir. Ama özellikle Shaqiri, Ever Banega, Mitrovic konusuna bugün değinmek istedim. Ve Rebrov konusuna değinmek istedim. Ee, bu arada Roger Schmidt ayrılmak istiyor falan konuları var. Roger Schmidt de Fenerbahçe'nin gündemine gelebilir. Bunu da paylaşayım arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni gelişmeler oldukça paylaşacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.